Herkese merhaba. Güzel bir The Cocktail Talks programıyla karşınızdayım. Bugün size bir ıce tea yapacağım. Zencefilli, kakule, muskat, tarçın gibi baharatlarla yapmış olduğumuz bir ginger beer var. Şöyle. Bunu Moscow Mule için yapmıştık ve birkaç kokteylde bunu kullandık. Ve şimdi bunu ıce tea yapacağız. Bayılacaksınız buna gerçekten. Benim sürekli tükettiğim bir içecek bu. Hızlıca çok pratik bir şekilde yapıyoruz. Buz gibi zencefilli ıce tea'mize geçeceğiz. Ama önce bu zencefilli biradan yapmış olmanız gerekiyor. Ömrü 40-45 gün. Yani bir aydan önce dolapta tutarsanız hiçbir şey olmuyor. O öz biliyorsunuz. Biz onu Moscow Mule'de falan sodayla işte alkolle hafifletiyorduk. Bu sefer su ve limon suyuyla hafifleteceğiz ve çok şekerli şu an o. Yani bize göre çok şekerli. Şöyle bir bardak alıyorum. Ginger beer'ımdan bardağımın 3'te 1'i desem iyi aslında ama şu şekilde göstereyim. Bu bardak biraz yukarı doğru inceldiği için şöyle bir 7-8 cl, 5 cl sizin zencefil ve şeker oranınıza göre değişebilir. Sonra üzerine şöyle 2 cl limon suyu ekliyorum ve içme suyumdan geri kalanını tamamlıyorum. Şöyle hiç kaşık kullanmadan pipetimle güzelce karıştırıyorum. İçine şuradan 2 dilim limon atıyorum. Ve bir de şuradan şöyle bir parça tarçın kabuğu koyup kenarına şöyle, evet, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bir ıce tea'miz oldu. Çok basit bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi ıce tea'miz hazır. Yani şu özü yaptıktan sonra elinizin altında varsa yemeklerinizde şöyle bir ıce tea'yi her zaman tüketebilirsiniz. Sürekli içtiğim bir şey olduğu için çok iyi biliyorum. Şu an mükemmel bir ıce tea. Yani karanfil, tarçın, zencefil, muskat, kakule, bunların hepsi, özellikle zencefil minik bir yanmayla biraz da ekşi oldu. Şeker yok denecek kadar çok azaldı. Çünkü çok hafiflettik suyla. İsterseniz bunu özü biraz daha fazla koyup biraz daha şekerli, biraz daha az koyup hiç şekersiz kıvamına getirebilirsiniz. Limonunu kısabilirsiniz. Yani kendi istediğiniz ıce tea'nizi yapabilirsiniz. Ve bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı takip etmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, likelamayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.